Merhaba sevgili Başak Burçları, kanalıma hoş geldiniz. Yine haftalık açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daim abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. İsminizi yanlış söylersem lütfen başlığı dikkate alınız. Başak Burcu niyetine yapılan bir açılımdır. Güzel enerjilerin de gelmesi dileğiyle diyelim. Yine iki yardımcı destem, bir normal tarot destem var. Öncelikle kırmızı desteğiyle başlayacağız. Kehanet destemiz. Toplu açılımlarda gelen kartı almıyorum arkadaşlar. Daha önceden izleyenleriniz biliyordur. Yani dört tane kart seçeceğim. Bir tane kart seçmeyeceğim için. Başak Burcu. Şöyle bir flulaşma var mı? Tamam, yok. Görüntümüz net. İlk kartımızda arkadaşlar hata ve yanlışla başlıyoruz. Bir bakalım ne demek istiyor. Kupa dokuzlusu kartıyla. Kupa yari. Hmm. Şimdi biri önümüzdeki günlerde arkadaşlar. Şimdi biriyle bir ilişkiniz var. Tamam mı? Öyle söyleyeyim. Ve taraflardan biri önümüzde için bir kırgınlık var, bir hata, bir dağılmışlık var, bir üz-, üz-, üzüntü durumu var sanki. Fakat önümüzdeki günlerde biri bu konuyla ilgili romantik hislerini ya da duygularını, illa romantizm ilişkisi olmak şart değil, partnerlik olması zorun, zorunlu değil, duygusal olarak kırıldığınız, kırdığınız biri olabilir arkadaşlar bu. Hatayı telafi etmek adına önümüzdeki günlerde bir hareket süreci söz konusu olabilir gibi gözüküyor. Karşılıklı orta yolda buluşma, e, anlaşma gibi bir süreç olabilir. Yani mutlu anların olacağı, duygusal tatminin yaşanacağı, güzel anların paylaşılacağı, çok şükür barıştık ya da çok şükür yanlış anlaşılmalar giderildi ya da çok şükür beni affetti denen duygu durumunun yaşanacağı, yaşattırılacağı bir süreç olacak gibi gözüküyor. Duygusal bir adım, duygusal bir birliktelik meydana gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatayı ortadan kaldırmak adına önümüzdeki günlerde. Şimdi neden genel konuşuyorum burada? Çünkü bazen etken olursunuz, bazen edilgen olursunuz biliyorsunuz açılımlarınızda. Şimdi burada kiminiz hatayı kendinizin yaptığını düşünürsünüz. Farkındasınızdır bunun. Kendinize dürüst olduğunuzda kiminiz size çok büyük bir hata yapılmıştır. Ama her halükarda bu hatayı yapan kişi her kimse geliyor, yola çıkıyor gibi gözüküyor. Ve bir barış, bir araya gelme gibi bir durum söz konusu oluyor, oluyor gibi gözüküyor. Ya da işte yanlış anlaşılmaların giderildiği sevgili Başak Burçları. İkinci karta bakacak olursak iyi haberler ve müjde. Bakalım. Kılıç altılısıyla uzaklardan gelebilir arkadaşlar bu iyi haberler size. Kiminiz için yurt dışı, şehir dışı vesaire konularını tabii ki ilgilendiren mevzularla ilgili olabilir. Kiminiz için aranıza mesafe girmiş kişi ya da kişilerle ilgili olabilir. Uzaklarda işte görmediğiniz kardeşinizden size sevindirici bir haber gelmesi gibi olabilir. Bakalım. Büyük arkana kule, hatta şok edici bir etkiyle karşınıza çıkabilir. Çok büyük bir sürprizle karşılaşabilirsiniz ki bir sonraki destede de, pardon sırada da sürpriz kartı var. Yani uzaklardan sizi, şimdi buradan bağımsız olarak yorumlayacağım. Burası ayrı arkadaşlar. E, şok edecek bir şekilde iyi manada e, müjdeler ve iyi haberler alabilir gibi gözüküyorsunuz. Bakalım. Kılıç dokuzlusuyla hatta çok böyle umutsuz baktığınız, sıkıntılı olduğunuz, artık bundan bir şey olmaz dediğiniz bir konuyla ilgili çok yüz seksen derece değiştirecek şekilde iyi haber ve müjdelerle karşılaşabilir gibi gözüküyorsunuz sevgili arkadaşlar. Kendinizi endişeli hissettiğiniz bir konuyla ilgili bu. Karamsar baktığınız bir konuyla ilgili gibi. Üçüncü kartımızda da yine bir sürpriz var. Büyük Arkana Şeytan, Büyük Arkana Adalet. Bakın hayatınızdaki toksik enerjili herhangi bir durum. Uğradığınız haksızlık olabilir, size haksızlık yapmış olan biri olabilir. Hayatınızdaki toksik bir ener- kişi olan bir kişinin karmasını bulmasını bekliyor olabilirsiniz. Ya da illa bir insanla ilgili olmak zorunda değil. Böyle bir çok sürüncemede kalmış, size zarar veren, belki atıyorum bir dava meselesi bile olabilir arkadaşlar bu. Bu konuyla ilgili hani uzadıkça uzayan davalar, hakkınızı savunmak zorunda kaldığınız, almakta zorlandığınız mesela davalar, hukuki süreçler arkadaşlar. İster bu bir kişi olsun, bu şeytan enerjisi, ister dediğim gibi bu tarz süreçler olsun.
Ee, bununla ilgili önümüzdeki günlerde bakın kapınızın altından çok güzel bir sürpriz haber, bir tebliğ, bir gelişme size bildirilebilir gibi gözüküyor sevgili Başak Burçları. Yani adaletin sizden yana döndüğünü, istediğinizi elde ettiğinizi, haksızlıkların giderildiğini, belki de ne bileyim haksızlık yapan kişinin bir karmasını aldığını, işte davanız varsa bunun sizin lehinize sonuçlandığını gösterecek olan sürpriz bir haberle, bir durumla, gelişmeyle karşılaşacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günlerde. Güzel. Buradaki son kartımıza bakacak olursak diğer desteden de üç tane seçeceğim. Netlik ve berraklık. Bir bakalım. Kılıç dörtlüsüyle. Yine başka bir dört olan Büyük Arkana İmparator kartı. Değnek sekiz. Evet. Önümüzdeki günlerde arkadaşlar, şimdi bir konuyla ilgili ee, burada sanki yine karşılıklı biriyle bir, nasıl söyleyebilirim, suskunluk döneminiz olduğunu söyleyebilirim. Tam olarak atıyorum o ne düşünüyor, ben ne düşünüyorum diye bilmediğiniz, birbirinize aktarmadığınız bir şey. Karşı taraf kış uykusunda, siz de büyük arkana imparatordasınız vesaire vesaire. Kontrol, disiplin, sessizlik ve hareketsizlik ve dolayısıyla bir şeylerin sanki netlik ve berraklığa ulaşılamaması, soru işaretleri, cevapların bulunamaması gibi sanki bir durum. Fakat önümüzdeki günlerde bununla ilgili bir iletişim, özellikle karşılıklı bir iletişim ve belki de sizin başlatacağınız, inisiyatif alarak başlatacağınız bir iletişim neticesinde ama sonuç itibariyle karşılıklı ve interaktif ilerleyecek bir iletişimle bir konuya netlik getirilebilir, aydınlık getirilebilir, cevaplanması gereken ya da kafamızda oluşturulan karşılıklı olarak soru işaretleri, özellikle kendi kafamızda da oluşan soru işaretlerine açıkçası bu iletişimle birlikte bir takım cevaplar bulabiliriz sevgili Başak Burçları. Ama şu anda özellikle sanki oldukça durağan, oldukça kontrolcü, oldukça e, ketum bir enerji var gibi gözüküyor. Diğer desteğe bakalım. Başak Burcu. Melekler tarafından korunma, dar geçit ya da çöl geçidi diyebiliriz. Muhteşem macera.
Kupası. Tılsım onlusu güzel. Şimdi arkadaşlar önümüzdeki günlerdeki bu daha çok ailevi meselelerle ilgili gibi gözüküyor. Ne bileyim, aile üyeleri arasında kırgınlık olabilir, aileyi dışarıdan etkileyen negatif enerjiler olabilir, e, duygusal anlamda bir boşluk, belki de bir sevgiyi hissetmeme, aileden belki de ayrı kalma, dediğim gibi aile üyeleri arasına giren belki de kara kediler, bu tarz enerjiler gündemde olabilir. Fakat şu an için önümüzdeki günlerde diyor ki bu konularla ilgili merak etme, sen ve ailen, aile içerisindeki konumun, duyguların, duygularınız bir şekilde korunacak diyor sevgili arkadaşlar. Yani aile üyeleri arasında yanlış anlaşılmalar mı oldu? Bunlar giderilebilir. Aileyi dışarıdan bir şekilde bozmak isteyen ya hatta bozan e, faktörler mi olabilir? Kişiler olur, maddi kayıplar olur. E, ne olursa olsun arkadaşlar bu bütünlük bozulmayacak diyor. Duygusal tatmin enerjisi ortadan kalkmayacak diyor. Çünkü bu durum, şu bütünlük durumu bir noktada bakın melekler tarafından korunacak diyor önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Güzel. İkinci sıraya bakacak olursak çöl geçidi, dediğim gibi zorlu bir yol olabilir. Zorlandığın, gitmekte zorlandığın, hatta belki de zaman zaman mücadeleyi bırakmak istediğin bir yolun olabilir sevgili Başak Burçları. Ama diyor ki burada sakın e, vazgeçme, ilahi plana güven. Bir bakalım. Büyük Arkana İmparatoriçe ile bu e, dişil ve yüksek bir enerjiyle ilgili olabileceği gibi kimileriniz için, kiminiz için de hayatınızdaki bir olguya dair büyümek, gelişmek, ilerlemek, hedeflerinizle ilgili olabilir arkadaşlar. Verim, verimi arttırma ile ilgili hedeflerinizle ilgili olabilir. Tılsım altılısı kartıyla önümüzdeki günlerde sanki evet dedim yani işte evet zorlu bir durum olabilir ama e, birçoğumuz için iş, para, eğitim, kariyerle ilgili olabilir arkadaşlar bu. Verdiğinizin karşılığını alabilmek, verdiğiniz emeklerin karşılığını almak, yaptığınız yatırımların karşılığını almak, e, yaşadığınız zorlukların işte ne bileyim çok fazlasıyla mesaiye kalırsınız, artık dayanamayacak güçtesinizdir ama terfiyle karşılığını, karşılığını almak gibi düşünebilirsiniz. Aynı böyle bir verdiği bir emek vermişsiniz ve veriyorsunuz belki de halihazırda hala, işte bunun karşılığını çok güzel bir büyüme ve gelişmeyle e, alacak gibi gözüküyorsunuz önümüzdeki günler için sevgili Başak Burçları. Şu an her ne kadar e, zorlanıyor da olsanız ya da önümüzdeki günlerde bu zorlanma olacak olsa bile sonu iyi ilerleyecek gibi gözüküyor. Üçüncü karta bakacak olursak muhteşem macera kartıyla şimdi risk, yeni yollar, yeni maceraların sizi beklediği bir dönem olabilir. Yeni bir şey deneyim sizi bekliyor olabilir arkadaşlar.
Değnek dokuzlusuyla birazcık böyle bir savunmalı yaklaştığınız, tedirgin yaklaştığınız bir mevzu olabilir bu. Ve beklemeyi tercih edecek gibi gözüküyorsunuz. Ee, en azından önümüzdeki günlerde bir süre daha bekledikten sonra bu macera olacak arkadaşlar. Ben burada bu bir kart daha seçmek istiyorum. Evet. Yani biraz kapalı enerjiniz var arkadaşlar. Bakın önümüzdeki günlerde hayatınızda bir değişiklik, yeni bir macera, yeni bir yol sizi bekliyor. Ama ısrarla e, seçtiğim kartlarla açıkçası bu maceraya e, en azından önümüzdeki günler için yakın zaman içerisinde birazcık daha tedbirli yaklaşmayı, deneyimlememeyi tercih etmeyi e, tercih edebilirsiniz, seçebilirsiniz. Bir süre daha sevgili Başak Burçları belki gözünüzü korkutabilir. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.